Selamlar arkadaşlar, hepinize bir kapışma ligi videosuna beraberiz. Bu hafta Ümit'le birlikte artık şampiyonluk için var canımızla kapışma ligine devam ediyoruz. Ümit hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere formaları ayarlıyorum ve kendime mavi beyaz Arjantin forması, Ümit'e de kırmızı efsane Bayern forması verdim. Şimdi ise kadrolara gidiyoruz. Gördüğünüz üzere bizim kadromuz bu şekilde, hiçbir değişiklik yok kadromuzda. Rakip bilgisi var ya, inanılmaz ya. Ümit'e de video çektik, izlemediyseniz izleyin. Şşş.
Şampiyon takım böyle olur.
Şaka gibi bir kadrosu var gerçekten. Neredeyse bütün takım doksan dokuz ve yüz, iki bin yedi yüz elli ama hiç fark etmez arkadaşlar. Biz oyuncularımıza güveniyoruz, kendimize güveniyoruz. Ümit'i evimizde Wembley'de ağırlıyoruz. Haydi maça. Ve Wembley'deyiz arkadaşlar. Evimizde ise iki United taraftarı, şampiyonluğa inanan herkes. Bugün burada maçta artık ligimizin son üç haftasındayız ve şampiyonluğu istiyoruz. Tek isteğimiz şampiyonluk ve var gücümüzü saldıracağız arkadaşlar. Başladık karşılaşmaya şimdi Müller. Oo, oha! Hocam daha otuzuncu saniye sarı kart ya.
Hocam ulan ödüm koptu kırmızı verecek diye. Oğlum bilerek kaymadım la.
Nasıl yanlışlıkla mı kaydın ya?
Şuna bak oğlum, oyun bug'a girdi bak bak.
Oha ya, hem de eliyle de tutmuş yandan. Hocam kırmızı. Buradan kaleyi denemem yok mu?
Hocam hiçbir şey yok. Neyse en azından kick-off boost'u kestik. Hocam, ya sen hayatında buradan bir tane gol attın mı ya? Oraya sana Roberto Carlos lazım.
Bak kaleye. Oha, doksana gidiyordu ha. <laughs>
Schmeichel onu da tokatlamazsın oğlum. Bizi boşuna heyecanlandırıyorsun ya.
Ben sildikçe daha çok Mbappe geliyor. Bu ne hal ya?
<laughs>
Arkadaşlar herkesin Mbappe'sini silmeye ant içtik. Haydi şimdi Mbappe. Bizim Mbappe'miz de gol kralı bu arada.
Selamünaleyküm. Aa!
Aha.
Aman beyler dikkat. Oy bu arada.
Leo!
Hocam ikinci sarı yok.
Yarı! Ay Arnold zaten.
Arnold yapmış.
Ama hocam nasıl gol olmaz? Direkten dönen o top ya.
Hocam nasıl faul ya? Top adam vurdu direkten geldi falan.
Direkten döndü, şaka mısın sen ya? Hocam ama Ümit de ağlıyor hocam.
Nasıl bir takımsınız? Yine hakemi satın almış S K O Gençler ev maçında. Sanki hayatında hiç gol atmıyor buradan artist artist.
Haydi. Haydi Messi. Ya ama senin de barajın ebesinin nikahı ya. Bir de zıplıyorlar.
Ben kumandayı ellemedim bile. Ellemedim bile.
Zıpladı herif, iki üç metre oldu zaten, iki metre boyu vardı, üç metre oldu. Nasıl geçsin yani? Bayağı da basıyorum ha. Haydi Messi. Onu atamadıysan bunu at diyeceğim. Bu kalecinin de açılısı.
Schmeichel.
Aa, yok var ya, şimdi küfür edeceğim ya. Allah Allah.
Kendim açmıyorum ha, kendi çıkıyor biliyor musun?
Manyak mısın ya?
Çünkü ben basarsam arkadaşlar bu oyunda üçgene basarsanız kaleci saçmalıyor.
<laughs>
Beleşe faul ala ala.
Helal.
Hadi be.
Helal be. Çok iyi ayak koyduk. Şimdi Thomas Müller. Tekrardan verdi Messi'ye. İyi, iyi oyun kurduk orada. Lewandowski verdi Thomas Müller.
Bastırın beyler bastırın.
Müller baktı içeri. Müller çevirdi ama kötü çevirdi. Helal.
Messi!
Aman aman.
Ulan be! Ulan bir şekilde bir şekilde sol ayağını aldırttım Messi'nin ama gene istediğim şutu çekemedik ya.
Aman. Beyler hadi la hadi la.
<laughs> Bastırıyoruz ama gol yok arkadaşlar. Mutlu olmak yok.
Bir top indirin la.
Daha şut çektirmedik Şaplak istiyor. Dakikalar on beş. Şimdi
Vallahi her top orta sahadan geçiyor, bu ne?
Leva verdi.
Makalele hadi oğlum.
Aa hocam! Hocam adam dövüyorlar, adam dövüyorlar.
<laughs> Hocam yeter ya, yeter ya.
Sarı kart ya. Hocam o taban basmış taban.
Artık kaymıyorum bile.
Bu sefer
Allah'tan noob atamıyor.
bu sefer Arnold alan.
Evet gençler, elimde çay kahvem içiyorum. Mervan hayatında buradan gol mü atmış?
Ya arkadaşlar şaka gibi ya.
Sen bana bir bana bir faul dek gelsin, göstereceğim nasıl atılır.
Ya <laughs> ben, ben seni kaleye yaklaştırmayacağım ki.
<laughs>
<laughs>
Vallahi oğlum bu ne lan?
Haydi ya Allah'ım her şey var, bir gol yok.
Olsun, bu dakikaları sıfır sıfır atlatmamız çok iyi.
Aa yanlış tuş, yanlış tuş.
Ver hocam, utanma, ver penaltı ver.
Oğlum bak bu sefer de açılırsan var ya. Ya hadi oradan. Aa vuramadı salak, ıskaladı kafası.
Oo, ne biçim çıkıyor lan öyle?
Manyak mı ya bu?
Ama top bir yandan faso aldı biliyor musun?
Çok bastım.
Al!
Oğlum, oğlum.
İşte bu. Atamayana atarlar. Vol kırk sekiz. Al bakayım.
Hayır, hayır.
Hadi Mateus.
Hayır!
Atamayana atarlar. Vol kırk sekiz soruyor bizimkiler taraftarlara. Oha, o hareketlere bak.
Oğlum indiririz.
Helal beyler, kışkırtın şunları.
İndiririz size ha. Burası bizim evimizde. Hayırdır la? Biz Türk'üz oğlum.
Nasıl kışkırtıyorlar? Bir şutla gol nasıl atılır? Mervan'a öğretiyoruz. elli tane şutu var şu an.
Ya bu arada var ya.
İşte kaleci var, kaleci var.
Abi kalecilik bir şey yok ki. İki stoper hatası.
Schmeichel dondurma.
Ya gerçekten attırmadı da attırmadı, attırmadı.
Helal beyler.
Şimdi de bu yaşanıyor şaka gibi ya. Neredesin lan?
Son. Haydi son.
Aha bak kaybettik momentumu ha.
Durma son.
Vallahi momentumu kaybettik.
Çek topu son. Aynen, o kadar kaçırırsan takım pes etti. Hadi beyler.
Haydi. Bizde pes etmek bizim kitabımızda yok bir kere. Lügatımızda hiçbir şeyimiz yok bizim.
Oha.
Verdik pasımızı. Mbappe.
Kapatın kapatın kapatın.
Oo hocam.
Kapatın. Ya hocam yeter lan, yeter.
Ya penaltı. Evet penaltı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Gençler, Mervan'a basan bende olmayan oyuncu.
Bir şey söyleyeceğim.
Lan bu hakemi nereden getirdin?
<laughs>
Afrika'dan mı?
Bak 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 ne güzel çalım attı ve içeride. İçeride hocam, içeride.
Gençler, bende olmayan oyuncu ya.
Ya he he he.
Tarih nasıl yazılır?
Ya he he.
bir doksan dört boyum var. Zıplamana bile gerek yok Schmeichel. Sen onu her türlü çıkarırsın oğlum.
İzliyor musun? Golü izliyor musun?
Schmeichel.
Ya.
Lionel Messi! Hak ettiğimizi sonunda bulduk. Zaten var ya harika bir çalım atmıştım orada bu arada. Hem de hareket yapmıştım.
Ben bu hakeme ne diyeyim ki?
Çok net penaltı ya. İtiraz edilecek bir şey yok. Bak izle.
Gençler ben Nesta'yla alan savunuyorum.
Bak izle.
Otomatik basan oyuncu. Hiçbir şey yok.
Ben bu arada ben bu arada free kick zannettim. Dışarıda zannettim. <laughs> Hakemin penaltısını göster penaltıyı gösterdiğini gördüm.
Aga ya.
Bu arada nasıl sarı kart vermez? Yeter artık, kartları çok yani şey veriyor yani. Es geçiyor.
Şikeyle mikeyle alamayacaksınız bu maçı. Hadi Carlos lan. Hadi Carlos.
Yok artık. Ya <laughs> ya <laughs> Balon Carlos.
Oha o ne oldu lan topa? Roberto, Roberto. Çık diyorlar Roberto. Geri lan diyor Roberto.
Bak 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 balona bak, balona bak bak.
Durmak yok diyor Roberto. Hocam evet yeter.
Ya hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, şaka mı yapıyorsun? Hakem ooo sarı kart verdi.
Bu hakem mal lan. Oh, ver hocam ver.
Abi az önceki penaltıya vermedin, sen kafayı mı yedin? Evet abi itiraz edin.
Bu hakemi nereden getirdin oğlum?
Ya ne saçma salak bir hakemsin sen ya. Türk hakemlere benziyor ya.
Şuna bakar mısınız gençler? Alamayınca topu bastı ayağıma.
Ya var ya sırf topu kaybedecek diye ne yaptı ya?
Hadi Carlos sen buraları çok seversin.
Yok artık, sadece yok artık diyorum.
Hadi Carlos sen seversin buraları.
O ne lan öyle? <laughs> Ya he he LeBron James.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Çıkaramazdı oradan.
Ya içi...
Armut gibi koşa koşa geliyordu.
<laughs>
Zıplayamadı bile.
Doğruluk payı var. Ama biz oyuncularımızı böyle ezdirmeyiz ha. Ne top attı be.
Allah.
O.
Lan!
Aa hocam penaltı.
Ver hocam ver, utanma ver.
Penaltı. Oğlum topu vurdurtmadı.
Ver canım ver. Haydi beyler sıra bizde Matthews. Bıraktı şimdi yanlış yere, bizde kalır. Pasımızı verdik. Son oynadı Zico. Zico son Lewandowski. O da bıraktı. En aşağıyı gördük. Vur oğlum.
Pe, kimdi o? Hayır.
Matthews! Son armudu. Sağ ayağıyla vuracağına solla vurdu salak.
Helal lan. Don Donnarumma aslında zorlanmadı ama.
Plase vurdum biliyor musun orada? Bak plase vurdum gelişine.
Vallahi.
Solla vurdu.
Haydi Ruben Dias. Helal be.
İndir oğlum. Matthews!
Oy sekip girecek zannettim.
Kaptırdık. Dikkat arkadaşlar.
Haydi Messi. Verdi şimdi Müller'e. Thomas Müller geçti adamını.
Oha.
Müller. Çevirdi topu. Lewandowski. Nasıl vurdu onu? Nasıl vurdu onu? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Asker selamına durmuş tribündekiler. Bu nasıl gol? Lewandowski'ye saygı duruşu hocam, saygı olsun ya. Çok iyi çevirdi. Çok iyi çekti. Çok iyi vurdu. Schmeichel, Schmeichel var ya. Anca izler bu topu. Mükemmel sol ayak.
Şaka gibi ya.
Mükemmel bir sol ayak. Çok zor pozisyon.
Dört kişinin arasından nasıl vuruyor şunu ya?
Soluna çekmekle sağına çekmek arasında çok kalmıştım ama iki yüz kilometre hızı sol ayağına yerleştirdi. Lewando, Lewandowski diyoruz. Ve bastır hocam bastır, bir sıfırdan döndük ulan. O topu bugün Arnold geçirmeyecek. Arnold bugün çok inatçı.
Hiçbir şey.
Hocam kart, hocam kart artık. Haydi şimdi Messi. İyi orta gol getirir hocam. Messi yaptı bu sefer ön direğe. Leva. Oğlum şu topları.
Reis affeder mi?
Aha.
Oo!
Oh!
Hocam yeter! Yeter! Kırmızı kart!
Oh!
Aynen öyle, yeter! Ya daha nereye kadar?
Ya bırak ya vallahi bu hakem, ben böyle hayatımda mal bir hakem görmedim. Zaten tipini de hiç beğenmedim.
<laughs>
Senin adam baga girdi la. Böyle olduğu yerde sekti, geride kaldı.
Mis gibi gol, gollük şut çekmiştim biliyor musun?
Almıştım la.
yüzde yüzlük gollük şut çekmiştim biliyor musun?
Almıştım lan topu ya.
Ya Messi
Oğlum nasıl kırmızı? Önden kaydım. Önden önden.
ilk yarıya artı dört vermişken hakem
Evet gençler, Mervan zaten atamıyor, o yüzden bakmıyorum bile. Lan da.
bunu da geçir artık. Ananı sanın nikahı!
Almam lazım. Ay, kumandayı bırakmıştım.
Çizgiden döndü ya, şaka mı yapıyorsun ya?
Hocam bu kırmızının bedelini ödeyeceksin biliyorsun değil mi?
Ya hocam!
Bravo. Orada Schmeichel var.
No ya hocam yeter bu direkler, bu kale direkleri yeter.
Direkt değil la Schmeichel.
Hayır oğlum, şey friki sen izlemedin mi?
Bak bak. İzledim izledim.
Fri, friki direkte patladı.
<laughs> Biliyordum atamayacağını ya.
Ya şaka mı ya bu? Messi yaptı.
Lan bu niye topa çıkıyor ya?
Ya vallahi küfür edeceğim şimdi ya.
<laughs> Oğlum uzağa gidene bile çıkıyor reis.
Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar, şaka gibi ya.
Aa, bu nasıl bir maç? Gençler her şey satın alınmış.
İnanamıyorum ya. Bu kadar direkt hak etmedik. on şutumuz var ulan. Arkadaşlar ikinci yarıya başlıyoruz. Ben bir oyuncu değişiklikle başladım ikinci yarıya. Bakalım bu yarıda daha fazla gol atmamız lazım. Ümit de değişikliklerle başlamış.
O zaman on kişi
Hiçbir şey olmaz on kişiden.
comeback nasıl atılır? Lan arkaya sekse var ya.
Ya he.
Al onu Matthews.
Zaten anca sektirmeli goller hocam. Oyna şimdi Lewandowski. Leva.
Ver şu topu ya. Çal hocam çal, utanma la.
Ya oğlum.
Çal hocam utanma, çal. Alıştık. Hadi son hadi.
Ya ne güzel bir savunma Ruben Dias.
Oha ya.
Çok iyi pozisyon aldırdık Ruben Dias'a. Verdik şimdi Messi'ye. Messi aşağıyı gördü. Messi verdi Neymar'a. Neymar baktı. Neymar parmaklarının ucuyla çeldi.
Kardeşim kalede Schmeichel var.
Ka Püh.
Hı?
Dudak uçuklatını De Bruyne oradan vurur dedim. Vuramadı arkadaşlar. Ama şaka gibi ya. Kaçırdıklarımıza bakar mısınız? Me
Hadi beyler hemen atamayan atarlar gol iki.
Neymar'ın ayağının tozuyla o golü yazması gerekiyordu bence. Şimdi Kevin De Bruyne bastırmaya devam. Geçti topumuz. Verdik pasımızı Messi'ye. Messi uzattı Neymar'a. Neymar şimdi. Neymar baktı. Lan be.
Ver hocam ver, utanma ver.
Çok güzel çalımlarla geliyorduk.
Oha bomboş orası hadi lan.
Oo, Van Dijk.
Oha ya.
Ne güzel koydu ayağı Van Dijk.
Nasıl öyle ayak koyuyor ya?
Şimdi Joao Cancelo baktı, yaptı. Mbappe'ye gelmedi. Lan be.
Helal lan Roberto Carlos bir altmış boyunla.
Hocam arkada birileri düşmüşler bu arada. Ah be. Dikkat, De Bruyne'un sarı kartı var. Aman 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 aman.
Aldım onu.
Yok artık.
Hadi Levo.
Oo, Donnarumma ne refleks.
Uy!
Ne refleks.
Levo bunları çok sever ama olmadı be.
Çok iyi. Bunu kaleciye yazabiliriz. Ruben Dias burada çok ağır kaldı maalesef ki. İyi orta, iyi kafa ama mükemmel bir refleks.
Of.
Bravo Donnarumma.
Haydi beyler.
Haydi beyler, şampiyonluk için saldırıyoruz. iki bir çok kötü bir skor. Daha fazlasını istiyorum. Kesinlikle daha fazlasını atmamız lazım.
Kornerleri severiz.
Haydi Ruben. Haydi Ruben, sen indir onu.
Kornerleri severiz.
Helal be. Bu kornerden de çıktık. Helal be Neymar.
Oha.
Şimdi Bernardo uzattı Haaland'a.
Bak.
Haaland yine girdi oyuna. Haaland topu sürdü. Erling Haaland baktı. Haaland kaleye denedi. Her yeri kapatmıştı.
Makalele öyle hatalar yaparsan oğlum oynatmam seni ama.
Her yeri kapattı Ümit, o yüzden o şutu denememiz gerekiyordu. Sol ayakla abandık ve köşe vuruşu bizim. Şimdi Alexander Arnold yaptı. İstediğim iyi soru değil ama bir karambol.
Ne oluyor?
Of. Gelmedi ya.
Gördüm orayı. Hadi oğlum sen lan.
Aha. Çok iyi be. Aha.
Aa, önümden geçiyor Makalele.
Ya oğlum o pası da verirsin yani, ne olur. Helal be. Oo, Nesta ne ayak koydu ya.
Helal lan Nesta, sen de olmasan.
Ulan helal be Ruben Dias hatasını telafi etti. Şunu da atarsa ne güzel olur. Verdik şimdi Mbappe'ye. Mbappe arkaya çevirdi. Ah be ulan, iyi de çevirmişti.
Maşer uçuyor uçuyor.
Schumacher gerçekten açılma, o açılmayı ben kullanacağım, farklı bir pozisyonum olsun bir. Kullanacağım ben o açılmayı, yazacağım ona.
<laughs> Reis efsane açılıyor. Oha.
Ah. Ya oğlum çok kötü dokundu ama gördük burayı.
Hadi be.
Çıkartmıyoruz. Bir gol istiyorum hadi beyler ya. Ne kadar zor olabilir. Hocam. Aa!
Oha bomboş lan.
Oğlum görmüştüm orayı. Ne güzel döndü lan.
Haydi oğlum. Lewandowski.
Ya.
Atamayana atarlar.
Ya gerçekten hak etmiyoruz. Bunları hak etmiyoruz.
on bir kişi bastırırsınız. Bomboş kalır arkalar. Nasıl döndü Mems?
Ruben Dias var ya, bir kere tutuyor, bir kere hata yapıyor. Bir kere tutuyor, bir kere hata yapıyor.
Helal lan Levo.
Ve Donnarumma da kötü refleks gösterdi maalesef ki.
Bütün sezon tarih yazan adam. Hadi beyler bu maçı buradan çevireceğiz.
Şimdi gördük Mbappe'yi. Mbappe gidiyor. Mbappe baktı.
Güzel. Zıpladı. Şeyi bozuldu.
Çevirdi. Oo!
Hiçbir şey yok hocam.
Hocam kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Hiçbir şey yok hocam, yeter ya.
Kırmızı. Hayır kırmızı.
Ne var lan bu hakem? Vermez oğlum, yemez.
Ya nasıl?
Erkek sen ver lan.
Nasıl ya? Yüzde bir milyon ya.
Ya kanka penaltı yok, top lan.
Oğlum orada, orada kayılır mı ya?
İzle. Bak bak. Lan topa dokunuyorum, senin ayağın yok bile, yok.
Oğlum topa dokunmamışsın. Dokunmamışsın. Sen ne izliyorsun? <laughs>
Ya gençler utanmaz hakem kırmızı vermiyor. Oğlum oyun bozuk lan. Penaltı veriyorsa kırmızı da vermek zorunda.
Sen, sen bunu hak ettin. <laughs> Mbappe! Bir kere daha ulan. Bir kere daha ulan. <laughs>
Schmeichel ne oldu? Gözüne perde mi indi? Kanka niye almadı? Üzerime vurdun.
Yüzde bir milyon penaltı ve kırmızı kart, bileğime top tabanla vurdum ya.
Hayır bir şunu bir izle. Ulan üzerime vurdu. Niye tutmadı? Bak. Gençler mal gibi vurdu. Çok kötüydü. Şuna bakın.
Ya ne güzel bir panenka. Ben tersi uçar da havalı bir gol atarım diye düşündüm ama Schmeichel böyle bir gol yemeyi gerçekten çok hak etti bu arada. İçimin yağları eridi adeta. Devam.
Hakemle kazanılmış bir maç.
Yalan.
Üç golünde hakemin payı var.
Hiç de bile. Ya sen var ya haksız, sen haksızlık ediyorsun bana.
Oğlum iki golünü penaltıdan attın üçünün. Nasıl iş bile?
E, hepsi de penaltı.
E,
<laughs> Ya, yazın arkadaşlar yorumlara, penaltı mı değil mi?
Gelin lan hadi beyler. Çok sinirliyiz. Hadi Rummenigge.
Penaltı mı değil mi lan?
Patladı oğlum.
Ya he. Cancelo çevirdi.
Carlos.
Oo, nasıl çıkartır bunu?
Schmeichel kardeş akıllı olun.
Eee Schmeichel ama tuttu, tuttu mu pe şeyi?
O penaltıda oyun baga girdi. Ben o penaltıyı kalecime yazmam. Oyun baga girdi.
<laughs> Ya şu şutu da nasıl kurtardı ya?
Bak bak gençler. O bir ayı. Lakabı ayı kanka onun.
Son oyuncu değişikliğimi de yapacağım. Arkadaşlar artık dakikalar sekseni gösterirken kader maçımızda bir gol daha atıp rahatlamak istiyoruz. Ya bu salığın açıldığını ben hep unutuyorum ya.
Lan niye lanmadı?
Arnold yaptı. Haaland, Haaland. Nasıl atamazsın onu? La oğlum.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Hata gelir.
Ay Allah seni kahretsin.
Hata geldi. Hadi şimdi.
Aha.
Pogba yürü.
Aha. Yedi be. Yedi be.
Aa!
Ruben Dias. Oh.
Gençler oyun durup dururken birden ağırlaştı ya.
Yemin ederim ağırlaştı. <laughs> Gerçekten ağırlaştı yani.
doksan dokuz koşan adamların koşuşuna bak ya.
Aa, nasıl ya? Nasıl Haaland'a gelmez bu top ya?
Ayı alıyor ayı.
Helal be.
Hadi beyler onlar öne geldiler yine kalabalık.
Uh, ulan be.
Ama biz yakalayacağız onları hadi. Önde dört kişi pusuda bekliyor. Şmaşlı alırsın oğlum. Aslanım benim.
Ya. Arkadaşlar devam devam. Hiç pes etmiyoruz. Aha. Ya ulan Van Dijk be.
Van Dijk da ileride. Beyler Van Dijk da ileride. Hadi kimse yok lan. Bomboş.
Hadi.
Kime vereceğiz? Kime vereceğiz? Hadi lan.
Yes! Hayır! Hayır! <laughs> Oh, ne savunma. Ruben Dias.
Abi dörde bir atamadım malım lan. Oğlum benim psikolojimi bozdu şey ya. Hakem.
Of, out mükemmel.
Gençler dörde bir atamadım ya.
Ya şaka gibiydi Ruben Dias'la. Çok zordu ya. Yemin ederim altımı ettim. Dakika doksan. Artı üç uzattılar. Haydi Haaland, seni indirmen lazım bunu.
Hadi hocam uzatmalara gidiyoruz.
Uzatmalara gitmeyeceğiz. Şimdi Bernardo Silva verdi pasını.
Yes. Alın o topu, gerisini bana bırakın.
Haydi Lampard oğlum uyuma lan.
Aha. Hadi momentum. Hadi oğlum. Hadi momentum lan.
Hayır. Aha.
Lan niye geriye veriyorsun? Gerizekalı manyak.
<laughs>
Aptal oğlu aptal.
Oo, felaket bir maçtı.
Mala bak, yukarı Neymar'a verdim, geri pas verdi ya.
Ya gerçekten gerçekten o kadar kritik bir maçtı ki çok acayip maçtı.
Yok aga, bu maçta bir şeyler vardı.
Kaç faul var ya? Faul yedi faul de çok değil ama yani oyun bence bayağı bir durdu ama zaten çok üstün bir top oynadığımızı düşünüyorum ve çok direkten dönen topumuz var.
yedi faulüm varmış.
Milyon tane pozisyon kaçırdık, çok üzücüydü. Ümit de bayağı bir şey kaçırdı.
Bu maç hakeme yazar.
Bence de hakeme yazar ama daha büyük farklı bitmediği için hakeme yazar.
Şaplaksi taraftarları hakeme sövün yorumlarda.
Sana hayır hayır kesinlikle hayır, çünkü ikinci kırmızı kartı ver, veremedi sana, şaka gibiydi gerçekten.
Yorumlarda sövün. İki penaltı verdi. İkisinde de penaltı yok.
<laughs> Ya şaka gibi ya arkadaşlar, neyse bingo ya. Evet arkadaşlar bingodayız. Ümit kimi koruyorsun?
Kanka herkesi korumak istiyorum. Schmeichel ve Carlos'u koruyorum. <laughs>
Ya, ya sen de Emrecan gibi, Emrecan da iki tane korumaya çalıştı.
Gençler Carlos'u koruyorum. Schmeichel silinirse çıkarım.
<laughs> İnşallah amacımız onu silmek.
Bence Arnold'u sileceğim.
Allah korusun inşallah şu, şu maçı sileceğiz arkadaşlar. Yorumlardan seçiyorum ve yorumda demiş ki Muhammed arkadaşımız. Ellerine sağlık abi, çok güzel bir maç oldu. Bir sonraki maçta da sol stoper der misin?
Sol stoper mi?
Sol stoper. Kim?
Olamaz. on yedi haftadır ikimizde de tarih yazan LEWANDOWSKI.
Vay lan, Legend'lardan birisi silinmediği için üzgünüm ama Muhammed iyi bir şey sildirdi.
Kanka bu da legend. Bu da legend.
Yani LEWANDOWSKI, ooo ama LEWANDOWSKI gerçekten bu ligin sefiridir abi.
Ve başka yok.
Bu senenin
Aynen gençler ve iki tane yüz gelmişti kart. İkisi de vardı bende. Birini silmişti Mervan, diğeri de gitti.
aynen. Aa ben geçen haftalarda da senin bir tane LEWANDOWSKI sildim.
Levo kalmadı.
Güzel güzel. Leva önemli bir karttı bence. Her ne kadar Legend'ları.
Aa varmış lan. Ana!
Aa.
Haftanın takımı var. Yeşil ama o çok da iyi değil ya bunun gibi.
Eh. Aynen. Neyse bir dahaki Legend'lardan sileriz inşallah arkadaşlar. Sildin mi?
Vay be. Bu çok üzdü. Barcelona kartı.
Barcelona kartı, evet, çok severim.
Bu Mervan'ın da oynattığı karttı gençler.
Bugün mükemmel bir gol attı LEWANDOWSKI bizim takımda. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ümit'le olan puan farkını her geçen hafta kapatmaya devam ediyoruz. İnşallah şampiyonluk için saldırıyoruz. Kapışma ligine takipte kalın. Ümit'e çektiğimiz, Emrecan'a çektiğimiz videoları kaçırmayın. Hepinizin beğenilerini ve düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.